Selam millet. Bugün sizlerle dünyanın dört bir yanından çok ilginç geleneklere konuk oluyoruz. İnanması zor ama gerçek, yüzyıllardır devam eden, bazıları komik, bazıları biraz tehlikeli, hatta bazıları da bu nasıl bir şey dedirtecek kadar tuhaf gelenekler var. Hazırsanız bu ilginç geleneklerin dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. İlk durağımız İspanya. Her yıl Haziran ayında Castrillo de Murcia köyünde çok ilginç bir festival düzenleniyor. El Colacho, yani Bebek Atlama Festivali. Bu festivalde o yıl doğan tüm bebekler bembeyaz kıyafetlerle yere yatırılıyor. Sonra şeytanı temsil eden geleneksel kıyafetler giymiş bir adam bebeklerin üzerinden atlıyor. Bu geleneğin tam olarak nereden geldiği bilinmese de 1620'li yıllardan beri var olduğu biliniyor. Bazılarına göre bu ritüel bebekleri kötü ruhlardan korumayı amaçlıyor. Kimileri ise bebeklerin üzerinden atlamanın onlara sağlık ve şans getireceğine inanıyor. Sebebi ne olursa olsun, Bebek Atlama Festivali, İspanya'nın en ilginç ve en çok konuşulan geleneklerinden biri olmaya devam ediyor. Sırada Tayland'ın Lopburi şehrinde düzenlenen bir başka ilginç festival var. Maymun Büfesi Festivali. Her yıl Kasım ayında düzenlenen bu festivalde şehrin sokakları maymunlara emanet ediliyor. Neden mi? Çünkü bu festival şehrin koruyucu tanrısı olarak kabul edilen maymunlara adanmış bir şölen. Festival günü Lopburi sokakları rengarenk süsleniyor ve binlerce turist şehre akın ediyor. Ardından başlıyor ziyafet. Tonlarca meyve, sebze, pirinç ve tatlı maymunların afiyetle yemesi için özenle hazırlanıyor. Maymunlar da bu şöleni kaçırmayıp her yerden atlayarak, zıplayarak yiyeceklerin başına üşüşüyorlar. Maymun Büfesi Festivali hem yerli halk hem de turistler tarafından büyük ilgi görüyor. Ancak festivalin maymunların kontrolsüz davranışları nedeniyle bazı tartışmalara da yol açtığını söylemek gerek. Şimdi sıra İngiltere'nin geleneksel bir pub'ında düzenlenen bir yarışmada yüzü koyun yatma yarışması. Evet, yanlış duymadınız. Her yıl düzenlenen bu yarışmada katılımcılar yüzüstü uzanarak mümkün olduğunca uzun süre hareketsiz kalmaya çalışıyorlar. Kurallar basit. Katılımcılar ellerini yanlarına koyarak yüzüstü uzanıyorlar ve hareket etmemeye çalışıyorlar. Konuşmak, gülmek, kaşınmak ve hatta uyuklamak bile yasak. Yarışma oldukça zorlu geçiyor ve katılımcılar sıkıntı, uyuşukluk ve hatta kramplarla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Peki ama bu yarışmanın amacı ne? Aslında bu sorunun net bir cevabı yok. Bazılarına göre bu yarışma İngiliz mizahının bir örneği. Kimileri ise bu yarışmanın dayanıklılık ve sabır gibi erdemleri test ettiğini düşünüyor.
İspanya'ya geri dönüyoruz. Bu sefer rotamızda Valencia bölgesindeki Buñol kasabası var. Her yıl Ağustos ayının son çarşambası günü Buñol sokakları kırmızıya boyanıyor çünkü o gün domates savaşı var. La Tomatina olarak da bilinen bu festivalde katılımcılar birbirlerine tonlarca domates fırlatarak eğleniyorlar. Festivalin kökenleri tam olarak bilinmese de 1945 yılında çıkan bir kavgayla başladığı düşünülüyor. O günden beri her yıl düzenlenen domates savaşı bugün dünyanın dört bir yanından gelen turistleri ağırlıyor. Festival günü sabah saatlerinde başlayan ve tam bir saat süren bu lezzetli savaşta yaklaşık 150 ton domates kullanılıyor. Domates savaşı, katılımcıların kıyafetlerini mahvetme riskine rağmen eğlenceli ve unutulmaz bir deneyim sunuyor. Festivalin sonunda ise sokaklar ve katılımcılar baştan aşağı domates püresiyle kaplanmış oluyor. Son durağımız Güney Kore. Her yıl Temmuz ayında Boryeong şehrinde düzenlenen Çamur Festivali, dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilere çamurlu bir eğlence vaat ediyor. Bu festivalde katılımcılar çamur havuzlarında yüzüyor, çamurdan heykeller yapıyor ve hatta çamur güreşi yapıyorlar. Çamur Festivali'nin kökenleri 1998 yılına dayanıyor. O yıllarda Boryeong'da üretilen kozmetik çamurunun faydalarını tanıtmak amacıyla düzenlenen küçük bir etkinlik, zamanla büyüyerek bugünlere gelmiş. Festival süresince Boryeong sahiline tonlarca çamur taşınıyor ve ziyaretçilere ücretsiz olarak sunuluyor. Çamur Festivali hem çocuklar hem de yetişkinler için unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ziyaretçiler çamurun sağlığa faydalarının tadını çıkarırken aynı zamanda eğlenceli aktivitelere katılarak keyifli vakit geçiriyorlar. Bu videoda dünyanın en tuhaf geleneklerinden bazılarını inceledik. Gördüğümüz gibi her kültürün kendine özgü gelenekleri ve inanışları var. Bu gelenekler bize insanlık tarihinin ne kadar renkli ve çeşitli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Umarım bu video ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.